Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Yetiş. Bugün sizlerle birlikte SolidWorks Temel Seviye Katı Modelleme Teknikleri serimizin 6. modelini modelleyeceğiz. Yani görselde görmüş olduğunuz bu modeli bugün sizlerle birlikte modelleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz modellemeye geçmeden önce size ufak bir şeyden bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz internet sitesi benim arkadaşlarıma ait. Abdullah ve Yasin Çelebi. Arkadaşlarım, onlar benim bir üst sınıfım. Onlar da makine mühendisi okuyorlar. Kendileri işte öğrendikleri, bildikleri şeyi hem tekrar etmek adına hem de insanlara aktarmak adına böyle bir blog sitesi kurmuşlar. Mesela bildikleri şeyleri bir yazıya dökerek imalat nedir, statik analiz nedir, tersine mühendislik nedir, bilgisayar destekli mühendislik nedir, bilgisayar destekli imalat nedir gibi bizim makine mühendisliğine alakadar eden önemli noktalara yazılarıyla değinmeye çalışmışlar. Ben yazılarını okudum ve beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Zaten videonun açıklamasında bu sitenin linkini bırakacağım. Mutlaka girin bir göz atın derim. Hatta eksiklerini de yorumlarda belirtin. Arkadaşlarım eksiklerine dikkat edecektir mutlaka. Dilerseniz hemen bir yeni çalışma sayfası açalım. Yeni çalışma sayfası açtıktan sonra modeli karşımıza alalım ve ne yapmamız gerektiğine karar verelim. Yani hangi görünüşten başlarsak daha kısa bir şekilde modelleriz. Ben burada fare imlecimin hareket ettiği yönde başlamak istiyorum. Burayı ön görünüş kabul ederek çizime başlamak istiyorum. Niçin? Çünkü en çok detayı bu görünüşte verebilirim. Bu görünüşü çizerek verebilirim. Bu görünüşü çizerek verseydim eğer tekrardan şu ya, bakın yay şeklinde kesilmiş bir eğrilik var burada. Yani kanal diyeyim artık buraya. Burayı tekrar ekstrüzyonla kesmem gerekiyordu. Buraya bir sketch açıp burayı kesmem gerekiyordu. Beni uğraştıracaktı. Buna hiç gerek yok. Şimdi ben buradan bu görünüşten çizip başlayacağım ve ne kadar kolay olduğunu hepiniz göreceksiniz. İsterseniz hemen bir ön düzlemden sketch açalım. Açtıktan sonra çizim araç, yani çizgi araçlarından. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmam gerekiyor öncelikle? Bakın 60'a 20'lik bir dikdörtgen çizmem lazım. Bundan merkezli dikdörtgen komutunu kullanarak tam orijin noktasına çakıştırmam lazım bunu. Çakıştırdıktan sonra hemen buradan buraya 20, buraya ise 60 milim diyorum. Ve ardından bir tane yatay çizgi çiziyorum. Bunu da niçin çizdim onu söyleyeceğim şimdi. Buranın da ölçüsü 8 milim.
Şimdi arkadaşlar niçin bunu çizdim oraya gelelim. Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi 8 milim burada bir yükseklik var. Ben bunu ön görünüşünden görerek hayal ediyorum. Yani bunu ön görünüş olarak kabul ediyorum ve ön görünüşten neyi görüyorsam, neyi göreceksem onu hayal ederek çiziyorum. Orada bir çizgi görmem lazım. Eğer bunu tam karşıma aldığım zaman böyle bir çizgi görmem lazım. Onu da o yüzden çizip ölçülendirdim. Şimdi yapmam gereken diğer şey ne? Ona bakalım. Bakın tam 20 milim yükseklik var. Bu 20 milim yüksekliğin hizasında çapı 40 milim olan bir daire var. Bu daireyi zaten kırpmış, yarım bir daire haline getirmiş. Ardından tutmuş çapı 20 milim bir daire çizmiş bunun merkezine. Ve ardından yine çapı 30 milim bir daire daha çizmiş. Bunları iç içe çizip kırpacağız arkadaşlar. Tamam, hemen geldim buraya. Tam şunun orta noktasını buldum. Orta noktasını bulduktan sonra önce çapı 40 milim olanı çizdim. Yani çapı 40 milim, yarı çapı 20 milim. Bakın burada niçin çapı 40 milim çizdiğimi sorgulayacak olursanız burada yarı çapı 20 milim olan şeyin çapı 40 milimdir. O yüzden bunu çiziyorum. Ve ardından ne yapacağım? İçine yine çapı 30 milim olan daireyi çizeceğim. Tam merkez noktasından. Ve ardından yine aynı şekilde çapı 20 milim olan daireyi çizeceğim ve en sonunda kırpma işlemi kullanacağım burada. Tamam. Nereleri kırpacağız ona karar verelim. Bakın bu yarım dairede şurayı bir kırpmış öncelikle. Tam şu yarım kısmını. Aynı şekilde şu çapı 30 milim olan dairenin de diğer üst yarısını kırpmış. Ortası kalmış zaten. Çapı 20 milim olan daireyi hiçbir şekilde kırpmamış. O zaman ne yapalım? Objeleri buda komutunu kullanarak önce çapı 30 milim olan dairenin üst kısmını kırpalım. Ardından çapı 40 milim olan dairenin de alt kısımlarını kırpalım. Zaten şöyle bir şekilde kırpalım. Çünkü bunu neden parça parça kırpıyorum? Şurada görmüş olduğunuz gibi yardımcı çizgiler var. Bu çizgiler beni katılama yaparken sıkıntıya sokacak. Şunları şu şekilde hemen, aslında şu şekilde yapmam lazımdı da. Bunu silmemem lazım hiçbir şekilde. Şöyle yapalım. Çünkü bunları bölge bölge katılayacağım için kontur seçmem lazım. Bu da beni kontur seçmemde sıkıntıya sokar. Şunu da içine yine aynı şekilde şu dairenin iç kısmında trimleyelim. Şuralarda trimleyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şu da şu yardımcı çizgileri de trimleyelim. Zaten gerekli ölçüleri verdik. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Yani çizimin tam tanımlı olmasına tabii illaki dikkat edeceğiz ama zaten gerekli olan bütün ölçüleri verdik. Buradan geldim. Trimledikten sonra ekstrüzyonla katı oluşturma dedim. Ve ardından ilk yapacağım şey ne kadar katılayacağım ona karar vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Yani bakın 20 eksi 8, şurası 8 milim yükseklik var. Yani şu görmüş olduğunuz zoom çektiğim çizgi 12 milim. Bu 12 milimlik çizgiyi totalde 90 milim katılayacağım. Bu görmüş olduğunuz 20 milimlik yüksekliği olan çizgiyi de 70 milim katılayacağım. Niye? 90 eksi 20'den 70 eder burası. Hemen isterseniz önce şu alt kısmı bir 90 milim katılayalım. Ardından şu 8 milimlik kısmı katılayacağım ama şunu önce bir katılayalım. Daha sonra çizme yeniye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu konturları seçiyorum. Buralara 70 milim diyorum. Daha sonra yine aynı şekilde çizime tıklayıp buraların kalınlığını vereceğim. Buranın ne kadar kalınlığı varmış? Mesela 22 milim kalınlık varmış. Onu da verelim hemen. Şu konturu da seçmem lazım haliyle. Şuradan arkadan seçelim. Buna da 22 milim kalınlık verelim. Ve her zaman sonucu birleştir tiki burada açık olsun. Çünkü tek bir katı bu. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi hızlı bir şekilde modelledik. Bakalım videomuz, yani modelimizde yapmadığımız eksik bir şey var mı? Görünüşte yok. Bakın şu görmüş olduğunuz model. Bunda CTRL 7 ile izometrik görünüşünü alalım. Bu da bizim modellemiş olduğumuz model. Hiçbir eksik yanı yok. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İsterseniz hemen bir renklendirelim bunu. Plastik diyeyim. <clears throat> Ya da ne desek? Hatta size render almayı da göstereyim bu videonun içinde. Ufak bir PhotoView 360 eklentisiyle nasıl render alırız onu da göstereyim. Hadi bu kırmızı olsun. Ama şöyle şu şekilde şu unsur değil, total tüm gövdeyi kırmızı yapacağız. Buradan plastik yapacağım ama plastik de yapmayayım ya. Painted'da güzel renkler var mesela. Kar. Buradan gloss red kullanabiliriz. Niçin böyle bir şey yaptı? Allah Allah. Şöyle yapalım o zaman. Buradan yükseklik, ekstrüzyon, şunların üçünü seçelim. Şuradan görünümlere gelelim. Ardından kara gelelim. Kardan da gloss red kullanalım. Parlak kırmızı. Arkasına da güzel bir sahne uygulayalım. Bu sahne nasıl olabilir? Biraz bakın gün ışığı tarzı bir şey olabilir. Yumuşak kutu bu da olabilir ama bilmiyorum, bu olmayabilir. Yansıtmalı siyah döşeme bu fena olmaz ama yine parçanın rengini çok göstermeyebilir.
Yumuşak tente diyelim bakalım. Bu fena değil. Bunu bir deneyelim isterseniz. Tamam, arka planı atadım. Size şimdi Photoview 360 eklentisini burada şey yaptım. Ekledik. Ardından buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın burada yanda geliyor bende. Sizde üst sekmede gelecek. Ben kendime göre konfigüre ettim bunu. Buradan seçeneklere geliyoruz. Seçeneklerden arkadaşlar sabit en boy oranı işareti kalsın. Buradan 1920'ye 1080'i ayarlayın. Resim formatını JPEG ya da kendi istediğiniz bir formata göre de ayarlayabilirsiniz ama ben genelde JPEG kullanıyorum. Ondan sonra buradan resim yolu, yani kaydedeceğiniz render'ı nereye kaydetmek istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Masa üstünden bak mesela ben nereye şey yapıyorum, kaydediyorum. Burada renderlar diye ayrı bir dosyam var. Serbest renderlara kaydedelim mesela. Klasörü seçtiğim. Buradan işleme kalitesini ön izle diyor. Ben hep maksimumda tutuyorum. Ama şu an video çekeceğim için daha iyi de tutayım. Aynı şekilde buna daha iyi de tutuyorum. Çünkü zaten video çekerken haliyle grafik kartını kullanıyor. Bizi yorabilir. Zaten SolidWorks Photoview 360'ı kullanırken ilk olarak kullandığı yer, yani aygıtlardan en çok kullandığı şey işlemci. İşlemciden sonra eğer fazlası gerekiyorsa grafik kartını kullanıyor. Özel işlem ayarlarını seçmeyelim. Yani seçersek işte yansıma sayısı, kırılma sayısı, gama, bunları ayarlamak lazım. Ben bunlara çok dokunmuyorum. Ondan sonra şimdi başka yapmam gereken bir ayar var mı ona bakıyorum. Tamam. Aslında render için bu uygulamayı kullanmanıza gerek yok. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan son işleme butonu var. Buna bastığınız zaman direkt Photoview 360'ın kendi eklentisi açılıyor. Şimdi birazdan açılacak. İsterseniz şu sayfayı da kapatayım çünkü biraz bilgisayarımız yorulacak. Bakın hemen altta açılıyor. Zaten yani maksat size render almayı göstermek olduğu için böyle ufak bir şeyi çok böyle detaylandırmadan bir render alayım dedim. Zaten hemen hızlıca renderlıyor. Çünkü render kalitesini daha iyiye çektim. Zaten bu tür basit parçaları zaten yani isterseniz maksimumda çekseniz nasıl diyeyim, çok uzun sürmez. Ama şu an ben video çektiğim için haricen uzun süreceğinden ötürü ben daha iyiye çektim kaliteyi. Siz maksimumda kullanabilirsiniz. Ama mesela atıyorum çok kompleks bir parça çizmişsinizdir. Bu mesela bir V6 motor olabilir ya da işte bir araba olabilir, bir araç olabilir. Burada render kalitesini maksimuma çektiğiniz zaman işlem süreniz haliyle uzuyor. Onun için güzel bir bilgisayara sahip olmanız lazım. Hani kısa sürede işinizin bitmesini istiyorsanız performanslı bir bilgisayara sahip olmanız lazım. Onu da söylemeden geçmeyelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi renderımız bitti. Burada resmi kaydet diyebilirim. Masa üstüne kaydedelim burada isterseniz. Böyle masa üstüne kaydedeyim, daha çabuk ulaşması kolay olsun. Masa üstüne kaydettikten sonra zaten bunu resmin ismini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Orada tam kaydetmesini aslında United yerine işte render 1 diye kaydedebilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi render'ı aldı. Bunu dilerseniz masaüstü arka planda yapabilirsiniz. Ben birçok render'ımı daha sonrasında masaüstü arka planı yapmıştım. Ama bu bilgisayara yeni aldığım için hiç böyle bir ayarda, konfigürasyonda bulunmadım. İsterseniz buradan hem videoyu biraz uzatmak adına hem de size yapmış olduğum çalışmaları göstermek adına renderlarımı göstereyim. Bakın bu ekran görüntüsü daha doğrusu da. Bu görmüş olduğunuz bir BMW Z4 kaputu. Ben bunu Fusion 360'ta çizmiştim. Bu görmüş olduğunuz bir Wankel motorun bujisi. Yine aynı şekilde bujilerin farklı açıdan çekilmiş hali. Bu da bujinin içinde kullandığımız parçalar. Bu görmüş olduğunuz bir arkadaşıma çiziyordum Fusion 360'tan. Bir Ducati motor ama bunu bitirdikten sonra farklı bir renge boyadım. Onu da zaten bunun renderlanmış hali de LinkedIn'de mevcut çalışmalarımda. LinkedIn profilimden girip bakabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz bir diferansiyel dişli. Bu tabi kapalı hali, yani saydam hali değil, içini göremezsiniz. Bakın bu içi diferansiyel dişinin. Bu yine aynı şekilde bir mil dişli tasarımı. Ondan sonra görmüş olduğunuz bir egzoz, basit bir egzoz. Yani kendim internetten buldum, böyle bakarak çizdim. Ölçüsü falan yok. Yine aynı şekilde bir motor bloğu, V6 motor bloğu. V6 motor bloğunun kapağı. Yine aynı şekilde burada da kapaklar var. Bu görmüş olduğunuz sübap. Yine aynı şekilde dişlileri. Bunlar trigger kayışlarının dişlileri. Bunun etrafına sarıyorlar. Yine bu ekran görüntüsünde görmüş olduğunuz eskavatör. İşte bu benzin bidonu PUBG'den görüp özenip çizmiştim. Bu bir intercooler. Bunda kendi soy ismimizi üstüne yazmıştım. Yetiş Otoparts diye. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz bir Mercedes'in jantı. Bu jant, yani buna benzer şeyleri, yani bu jant modellemelerini falan videolarda modelleyerek size anlatmak istiyorum. Hatta o jantın da modellenmiş hali şu. Şuradan açayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki resmi bir kıyas edelim. Tabi bu küçük ama Bir de üstünde Mercedes logosu yok. Ben o logoyu kendim koydum. Kafama göre. Bakın benziyor yani. Elimizden geldiğince benzetmeye çalıştık. <clears throat> Bunlar hep render alınmış hali. Hatta benim aralarında en çok sevdiğim bir şu V6 motor. Bir de bu Jeep. Jeep'e bayılıyorum yani. Görmüş olduğunuz gibi. Buna bayağı uğraştım. Bu Jeep bildiğiniz askeri Amerikan ordusunun 2. Dünya Savaşı'nda kullanmış olduğu Jeep'lerden. Ben bunu kendi kafama göre içine böyle nasıl diyeyim restore ettim mi diyeyim artık. Böyle bir sivil kullanıma hitap eden bir şekilde restore ettim diyeyim. Bayağı hoşuma gitti ama. Hani aşağı yukarı bir 20 gün uğraştım ama bir de uğraştıktan sonra şunu fark ettim. Dikiz aynalarını unutmuşum mesela. Yani dedim o kadar uğraştım bir dikiz aynasını mı atladın? Ama artık render aldıktan sonra farkına vardım ve bir daha dönüp uğraşmadım. Çünkü bayağı yormuştu beni. Aynı şekilde bu Kambili. Bu yine bir şey. Bu tırlarda olan jantlar var ya. Normal anam babam bildiğiniz böyle nasıl diyeyim afili jantlar değil de tır jantı diye geçilen jantlardan ama kırmızıya boyanmış. Bu sarıya boyanmış. Bu da griye boyanmış hali. Yine bu Mercedes-Benz jantı. Bu Ducati motorun benzinli motoru. Benzin motoru daha doğrusu. Bu çizmiş olduğum Ducati motor hibrit motor. Yani hem elektrikli hem benzinli çalışan bir motor. Yine aynı şekilde burada Ducati motorun jantı var. Bu farklı bir sarı, beyaz, siyaha boyamış olduğum bir jant. Bu da yine aynı şekilde lacivert, kırmızı ve siyah kullanmış olduğum bir jant. Yani siyah tekerin rengi zaten, diğerleri görmüş olduğunuz gibi. Bu bir <laughs> BMW'nin piston kafası. Kendim böyle çizdim. Sonra BMW logosunu çizdim buraya. Bayağı hoşuma gitti. Ardından işte BMW M3 Power yazdım buraya. M logosunu çizerek. Devam edelim. Bunları da videomda göstermiş olayım. Bunda okulumdaki hocam bir dişli kutusu tasarım istemişti benden. Hatta az önce bir size dişli mil tasarımı göstermiştim. Nerede o? Burada bir yerde ama. Hah, şu dişli bir. Onun içindeki dişli bu dişli aslında. Şu görmüş olduğunuz dişli. Onu da onun içine renderlayıp koydum. Bunu Fusion 360'da çizdim. Aynı şekilde o dişliyi de orada. Zaten dişleri hazır çekiyorsunuz. Rulmanı da aynı şekilde hazır çekiyorsunuz. Ama yerleştirmesi, montajı size ait. Sadece çizmeniz gereken şey mil. Nerede kalmıştık? Bu Ducati'yi çizdim. Aynı şekilde bakın Wankel motorun bu rocker arm dediğimiz şeyi, pardon rocker arm diyorum. Bu V6 motorun rocker arm dediğim, yani Ne denir ona ya? Şu an aklıma gelmedi Türkçesi. Neyse, onun parçası işte yay. Aynı şekilde bu parçayı geri tepmesini sağlıyor şu yay. Bu Wankel motorun rotoru dişli bir şekilde böyle görmüş olduğunuz gibi. Bu bir süper charger. Bu görmüş olduğunuz o şu az önce çizmiş olduğum jantın JPEG resmi. Şu jantın JPEG resmi. Yani ben bunu internetten böyle şekilde indirip kendi kafama göre modellemiştim. Başka ne var? Hoşuma giden bir turbo modellemem var. Parçalarını ayrı ayrı böyle çizip montajlamıştım. Bu yine aynı şekilde Wankel motorun odalarından biri. Aynı şekilde bu görmüş olduğunuz Audi'nin, yani Audi'nin değil de ben kendim Audi logosunu çizip buraya bir V6 motor olduğunu, TFSI bir V6 motor olduğunu göstermek istedim. 3.6 litre V6 motor logosu yaptık oraya. Bu manifoldun üstüne artık. Ondan sonra devam edelim. Bu farklı açıdan. Yine aynı şekilde farklı açıdan. Bu da siyah hali. Ama siyah hali hiç hoşuma gitmediği için sonradan o renkli halini şey yaptım. Yani manifoldu siyaha boyamıştım. Yine aynı şekilde burada bir motor bloğu. 12 silindirlik bir motor bloğu ama yani bunu ben artık SolidWorks'u ilk öğrenmeye başladığım zaman kendi kafama göre çizmiştim. Bu aslında bir V design değil, sıralı iki tane 8 silindirli motorun <laughs> yan yana konmuş hali. Ondan sonra başka ne var? Dur, devam edelim. Yine aynı şekilde bu Wankel motorun mili, şeydeki crank mili Wankel motoru da biraz daha farklı tabi. Görmüş olduğunuz ekran görüntüsü. Yine bu rotorun farklı şekilde renderlanmış hali. Bu da Wankel motorun saydam ekran görüntüsünün alınmış hali. Ben burada animasyon çekecektim ama animasyonu kaydedemediğim için eski bilgisayarımda bayağı yorucuydu. Yani eski bilgisayarım bayağı performanssız bir bilgisayardı. O yüzden animasyonunu kaydedemedim dönerken. Bayağı yordu beni. Bu da işte içini saydam hali. Gibi gibi. Ardından mesela renderlara tekrar dönelim. Serbest renderlar dediğimiz. Bu size bilardo masası falan göstermiş olmam lazım. İşte bakın bilardo toplarının şeyi, mermi 7.62. Bir arkadaşımın şarj aleti vardı. Bunu böyle aklımdan hayal edip böyle bir şekilde renderladım. Aynı şekilde bu da kendi çizmiş olduğum bilardo masası ama şu ayaklar normalde beyaz. Burada arka plandan ötürü ne bileyim garip bir siyah bürünmüş. Bir de ben bunu Visualize ile aldım. Yani SolidWorks'un farklı bir render uygulaması var. Onunla aldım. O da farklı bir şekilde göster biraz. Bu da aynı şekilde Photoview 360'da alınmış bir render'ı.
Tabi burada renkler farklı. Ben burada renkleri değiştirdim. Render'da gördüm, hoşuma gitmedi. Renkleri değiştirdim kafama göre. Bu da işte ıstakaların konmuş olduğu sehpa. Bu bir Colt 1911 silah. Yine aynı şekilde çatal, bıçak, kaşık, bunları <laughs> tek tek böyle modelledim. Bu da annemin evde bize kahvaltıda çay servisi yaptığı çaydanlık. Bunu da böyle bir ara canım sıkıldı, böyle modelledim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir İngiliz anahtarı. Bir iPhone XS. Yine aynı şekilde coffee mug, yani kahve bardağı kupası diye geçiyor. Yani şekilde Mercedes'in ekran görüntüsü çizdiğimin. Aynı şekilde bu tank topu 120 milim ama ben çok beceremedim bunu benzetmeyi. Ondan sonra bu görmüş olduğunuz bir tornavida. Bu bir fren diski işte. Bu vinç bir ödevden, bunu kendimiz böyle çizmiştik. Bu yine bir bıçak. Bıçak modellemesi gibi gibi. Başka ne var teknik resimde yani. Bu da görmüş olduğunuz, size çizmiş olduğum böyle basit parçaların renderlanmış halleri. Şunları kapatayım alttan. Bunlar bizi bayağı uğraştıracak. Size de böylelikle yapmış olduğum çalışmaları göstereyim. Tabi bunların hep, bütün çizmiş olduğum parçaların hepsini renderını alamadım. Bazen üşendim, erindim falan. Ama genel manada her çizdiğim parçanın renderını alırım ben. Hoşuma gidiyor yani. Bu şu renderları, şu ve şunu şeyde aldım. Keyshot'tan aldım. Keyshot'ı şu aralar kullanmıyorum. Yani bir ayrıyetten tutup da işte SolidPart dosyasını sürükleyip açıp orada render almak üşendiriyor beni işin açığı. Ama çok güzel bir uygulama, tavsiye ederim Keyshot'ı. Aynı şekilde bakın görmüş olduğunuz gibi bu çizmiş olduğum diğer teknik resim parçaları. Böyle bu şekilde modelledim. Bunu da aynı şekilde Keyshot'ta aldım. Bunu SolidWorks'te renderladım. Bunu da aynı şekilde SolidWorks'te. Bu da SolidWorks'ün. Bu da gibi gibi. Başka render aldığım var mı? Ha bir de o motorun aslında renderlanmış halini göstersem güzel olur. Size bir Ducati motor göstermiştim. Bunu da arkadaşıma çizdim. Ama işte dur. Şuradan nerede render views? Aynı şekilde bu şekilde. Böyle modellendi. Bayağı güzel bir motor ya. Hoşuma gitti benim de. Yani uğraştığıma değen bir şey yani. Bayağı hoş. Her gördüğümde hatta aşık oluyorum diyebilirim. Hatta bunu da şöyle yapalım. Ayarla diyeyim. Arka plan olarak bunu bir güzel ayarlayalım. Bu videomuzu da böyle sonlandıralım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size bahsettiğim gibi arkadaşlarım sitesinde mutlaka girip göz atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.